Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi kaldığımız yerden, yani termometrelerdeki dönüşümlerden devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar günümüzde yaygın olarak ne yapıyoruz? Celsius, bizim Türkiye'de kullandığımız Kelvin, Fahrenheit veya Réaumur gibi değişik ne vardır? Termometreler kullanılıyor. Ha, bunların dışında kullanılan daha değişik termometreler de var mıdır? Vardır. Yalnız bu termometreleri kendi aralarında dönüşüm yaparken, yani Celsius'taki bir de sıcaklık değerinin Fahrenheit'teki değeri veya Kelvin'deki değerinin dönüşüm yaparken bu termometreler neye göre derecelendiriliyor? Suyun donma ve kaynama noktasına göre derecelendiriliyor. Şimdi suyun donma noktası ve kaynama noktasını bizim santigrat derece, yani Celsius dediğimiz termometre 0 derecede suyun donduğunu, 100 derecede kaynadığını söylüyoruz. Kelvin termometresi suyun donma noktasını 273, kaynama noktasını 373 gösteriyor. Fahrenheit termometresi suyun donma noktasını 32, kaynama noktasını 212. Herhangi bir X termometresi de suyun donma noktasını T'de, kaynama noktasını TK olarak göstersin arkadaşlar. Şimdi biz herhangi bir sıcaklık değerinde kendi bunlar arasında dönüşüm yapacağımız zaman oran orantıya bakacağız. Yani neye bakacağız? Şuna bakacağız. Bu herhangi bir sıcaklık burada C, burada K, burada F, burada da X olarak gösteriliyorsa o bizden istenen değerle donma arasındaki sayısal farkın kaynamayla donma arasındaki sayısal fark oranı bütün termometrelerde ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. Yani ne demek istiyoruz? Şunu demek istiyoruz. Mesela burada gösterilen değer C ise C ile 0 arasında ne kadar fark vardır arkadaşlar? C eksi 0 kadar, yani C kadar fark vardır. 100 ile 0 arasındaki farkımız ne kadardır? 100'dür. Eşittir. İşte burada Kelvin termometresinin gösterdiği değer K olsun. K ile 273 arasındaki farkı nereden bulacağız? K değerinden 273'ü ne yapacaksın? Çıkaracaksın. Bölü 373 ile 273 arasındaki fark kaç? 100. O da eşittir. İşte F termometresi, yani Fahrenheit termometresinin gösterdiği değerle donma arasındaki fark 32, yani F eksi 32 aradaki farkımız. Bölü 212 ile 32 arasındaki fark olan 180. O da eşittir. İşte gösterilen değer X ile bunun donma noktası arasındaki fark, yani X eksi T donma sıcaklığı bölü kaynamayla donma arasındaki fark, yani TK eksi TD değeri olarak ne yapacağız? Burada dönüşüm yapacağız. Mantık nedir aslında? Mantık şudur. Mesela burada suyun donma ve kaynama noktasını ne yapmışız? 100 bölmeye ayırmışız. Kelvin termometresinde de 100 bölmeye ayırmışız. Fahrenheit termometresinde ne yapmışız? 180 bölmeye ayırmışız. Bunun Türkçe meali şudur. Santigrat derece ne kadar değişirse, hani bu 100 değişirken bu da 100 değiştiği için o zaman buradaki değişimle buradaki değişim nedir? Eşittir. Yani bu 10 santigrat derece 10 artarken bu Kelvin termometresinde ne yapacaktır? 10 artacaktır. Yani sonra bana dedi ki 60 santigrat derece sıcaklık kaç Kelvin'dir? O zaman bakıyorum. Burası 10 artarken bu da 10 arttığına göre bu 60 artmış. Burası da 60 artacak. Ama 273'ten başlıyor. O zaman ne yapacaksın göster değer bulmak için? 273'ün üzerine 60'ı ne yapacaksın? Toplayacaksın. Toplarsak ne olacaktır? 333 olacaktır.
Mesela Fahrenheit termometresi ile Kelvin arasında dönüşüm yaparken veya santigrat derece arasında dönüşüm yaparken buralar 100 değişirken bu 180 mi değişir? O zaman bunu sadeleştirirsek o zaman buradaki her onluk değişime karşı Fahrenheit termometresi ne kadar değişecektir? 18 değişecektir. Mesela bana dedi ki işte 50 santigrat derece sıcaklık kaç Fahrenheit'tir? Ne yapacaksın? Şuna bakacaksın. Burası 10 artarken burası kaç artıyordu? 18 artıyordu. Bu 50'yi gösteriyormuş. Yani 0'dan 50'ye çıkmış. Donma noktasından 50'ye çıkmış. 50 yükselmiş. 50'ye yükseldiğine göre yani 5 tane 10 arttığına göre bu Fahrenheit termometresi ne yapacaktır? 5 tane 18 artacaktır. 5 tane 18 artması demek ne demektir arkadaşlar? 90 artması demektir. 32'deydi. Üzerine bir 90 ekleyeceksin. 32'nin üzerine 90 daha eklersek ne olacaktır? 122 olacaktır. Yani dönüşümü yaparken ne yapacağız? Bu şekilde dönüşüm yapacağız. Oran orantı yapıyoruz kısacası. Şimdi Fahrenheit termometresinde 1.8'lik artış, hani 180 artarken diğerleri 100 arttığı için Celsius ve Kelvin'de 1 derecelik artışa karşılık gelir. Suyun donma noktasında Celsius 0 derece gösterir. Fahrenheit 32 gösterir. Kelvin 273 derece gösterir. Bunları bilmemiz gereken değerler. Suyun kaynama noktası da santigrat derecede 100 santigrat derece ölçülürken işte Fahrenheit termometresi 212, Kelvin ise 373 olarak ne yapacaktır? Bu değerleri gösterecektir. Mesela bir oda sıcaklığı 50 santigrat derecedir. Kelvin ve Fahrenheit termometresi de bu değerler nasıl gözükür? Şimdi 3 tane termometremiz var. Santigrat derece, Kelvin ve Fahrenheit dediğimiz 3 tane termometremiz var. Celsius, Kelvin, bu da Fahrenheit olsun. Şimdi arkadaşlar suyun donma noktası ne gösteriyordu? Bunu bilmemiz gerekiyor ezbere. Santigrat derece 0 gösterirken hatta donma ve kaynamayı aynı anda yazayım. Ne olacaktır? Kaynamayı kaç gösterecektir? 100. Kelvin termometresi suyun donmasını 273 gösterirken kaynamasını da gösterecek 373. Fahrenheit suyun donmasını 32 gösterirken kaynamasını da gösterecek 212 gösterecek. İşte bana diyor ki 50 santigrat derece olduğu bir değerde. Yani hava sıcaklığını bu 50 santigrat derece olarak ölçüyormuşuz. Kelvin ve Fahrenheit'te ne olarak gözükecek? Şöyle yapabilirsiniz. Formül uygulayabilirsiniz ya da hiç formüle gerek yok. Burası 100 artarken bu da kaç artıyordu? 273'ten 373'e o da 100 artıyor. Demek ki artışlar eşit. O zaman sen santigrat derece 50 arttırıyorsan burada ne yapacaksın? Kelvin'de 50 arttıracaksın. 50 arttırırsan zaten 273'teydi. 273'ün üzerine bir 50 daha eklersek ne olacaktır Kelvin termometresinde? 3, 12'nin ikisi elde var 1, 323 Kelvin. Yani 50 santigrat derece ne olmuş olacak? 323 Kelvin olacak. Peki Fahrenheit olarak ne gösterir? Fahrenheit'te ise şöyle düşünün arkadaşlar. Donma ile kaynama arasındaki fark burada ne kadardı? 32 ile 212 arasındaki fark 180'di. Yani santigrat derece termometresi 100 artarken Fahrenheit termometresi 180 artıyor. O zaman sadeleştirirsem Burası 10 artarken burası 18 artar diyebilirim. Veya burası 100'ün yarısı 50 artmış. O zaman burası da 180'in yarısı kaç artması gerekiyor? 90 artması gerekiyor. Zaten kaçtaydı? 32'deydi. 90 daha yükselecekmiş artışa karşılık olarak. Dolayısıyla gösterdiği değer ne olacaktır arkadaşlar? 122 olacaktır. Dolayısıyla 223 Kelvin, 122 de ne olacaktır? Fahrenheit olarak ölçülmüş olacak bu değerimiz. Celsius termometre 10 derecelik artışa karşı Fahrenheit ne yapıyor arkadaşlar? 18. Çünkü biri 100 artarken donmayla kaynama arasında diğeri 180 arttığı için 10'luk artışa karşı 18 artıyor. Kelvin termometresi de 100 arttığı için santigrat derece 10 artarken Kelvin termometresi ne yapacaktır? 10 artacaktır. Şimdi Kelvin ölçeği arkadaşlar bilimsel hesaplamalar sonucu elde edilmiştir ve Kelvin ölçeğine göre hani 0 Kelvin dediğimiz yer ne olacaktır? Oradaki sıcaklığın sıfır olduğu, yani moleküllerin kinetik enerjisinin olmadığı, hareketin durduğu kabul ettiği, yani mutlak sıfır noktası. Daha altta bir sıcaklık değeri veya daha düşük bir sıcaklık değeri olur mu? Olmaz. 0 Kelvin işte eksi 273.15 santigrat derece oluyor. Mutlak sıfır noktası ölçeklendiriyor. Kelvin'de negatif değerler var mıdır arkadaşlar? Hayır, zaten mutlak sıfır noktası Kelvin'dir. Çünkü zaten bilimsel olarak bütün termometrede temel büyüklükleri hatırlarsanız orada sıcaklık birimi ne kullanıyoruz? Kelvin. Kelvin kullanmamızın sebebi zaten bütün bilimsel yöntemlerde Kelvin termometresi dikkate alındığı için. O yüzden de 0 Kelvin'in altında, yani negatif bir değer gösterme şansı var mıdır Kelvin'in? Yoktur. Aynı ortamda bulunan termometrelerden Celsius ölçekli termometre 20 derecede artış olduğu anda. Bakın dikkat edin, 20 dereceyi gösteriyor demiyor. 20 derece bir artış olduğu anda. Fahrenheit ve Kelvin termometredeki artışlar ne olur? Şimdi yine santigrat derece, Kelvin ve Fahrenheit termometrelerimiz, kullandığımız termometreler bunlar. Bilmemiz gereken 3 tane termometre var. Kelvin ve Fahrenheit. Suyun donma ve kaynama nokta değerlerini de bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sıfırda donuyor, 100 santigrat derecede ne yapıyor? Kaynıyor. Bunu zaten biliyoruz. Bu zaten bizim ülkemizde kullanılan termometre. Kelvin'de arkadaşlar 273'te donuyor suyun donma noktası. Kaynaması 373. Fahrenheit suyun donmasını 32, kaynamasını ne gösteriyor? 212. Dolayısıyla buradaki değer donmadan kaynama noktasına gelinceye kadar, yani sen bir donmakta olan suyu veya buzu, eriyen buzu kaynatıncaya kadar o suyu, burada sıcaklık 100 derece artarken Kelvin termometresinde de kaç artıyor? 100 artıyor. Fahrenheit termometresinde ise arkadaşlar kaç artıyor? 180 artıyor. O zaman Celsius'taki 20 derecelik artışa kadar. O zaman şöyle düşün. Bu 10 artarken burası da ne olur sadece? 10 artar. Burası kaç artar? 18 artar. Adam bana diyor ki hayır arkadaşım burası 10 değil 20 artıyor. Santigrat derece termometresinde 20 derecelik bir artış var. Onun iki katı. O zaman Kelvin'de de ne olacak? Kelvin'de de onun iki katı 20 artacak. Fahrenheit'te ise 18'in iki katı. Yani kaç artacak? 36 artacak. O zaman Fahrenheit termometresinde ne olacak? Fahrenheit termometresinde bu artış 36 olarak gözükecek. Kelvin termometresinde ise ne olacak arkadaşlar? Kelvin'de ise o da yine aynı şekilde 20'lik bir artış olarak gözükecektir.
X, Y ve Z termometrelerin birbirine bağlı sıcaklık grafiği verilmiş. Buna göre diyor ki X termometresi 30x'i gösterirken Y ve Z'yi kaç gösterir? Şimdi birinci grafik X termometresi ile Y termometresi arasındaki çizilmiş olan bir grafik. Bunu şöyle yorumlayabilirsiniz. Mesela direkt şurası X termometresi, burası da Y termometresiymiş gibi düşünebilirsiniz. Şimdi şu noktanın X ve Y değerini, grafikteki X ve Y değerini sorarsam ne dersiniz? X değeri eksi 5'tir. Yani bu ne demek istiyor? Şunu demek istiyor. X termometresi eksi 5'i gösterirken bu noktanın Y değeri kaçtır? Bu noktanın Y değeri ise 0'dır. Yani X eksi 5'i gösterirken Y kaçı gösteriyormuş? 0. Şu noktaya bakalım arkadaşlar. Bu noktanın X ve Y değeri ne? Bu noktanın X değeri ne? 0. Yani bu ne demektir? X 0'ı gösterirken Y değeri kaç? 10. O zaman X 0'ı gösterirken burada Y kaçı gösteriyormuş? Burada Y 10'u gösteriyormuş. O zaman diyor ki X termometresi 30'u gösterirken diyor. Y termometresi kaçı gösterir? Ne yapacağız? Bakacağız. X termometresi eksi 5'ten 0'a gelmiş. Yani ne kadar artmış? 5 artmış. O sırada bu da 0'dan 10'a gelmiş. Yani ne kadar artmış? 10 artmış. Yani X'in 2 katı şeklinde artıyor. O zaman bu artışlar 2 katı olacağına göre bu 0'dan 30'a çıkıncaya kadar 30 artarken bu da 30'un 2 katı artacaktır. Yani kaç artacak? 60. Ama zaten kaçtaydı? 10'daydı. O zaman kaça çıkacaktır? 70'e. Yani X termometremiz 30'u gösterirken 30x, Y termometresinde ne olarak gözükecektir bu değer? 70 olarak gözükecektir. Aynı işlemi az yandaki X ve Z arasındaki grafikte de yapabiliriz. Yine aynı şekilde X ve Z termometrelerimizi çizelim. Bu X termometremiz, bu Z termometremiz. Şu noktanın X ve Z değerlerine bakıyorum. X değeri kaç? 0. Bu noktanın Z'si kaç? Eksi 10. Yani X termometresi 0'ı gösterirken Z termometresi ne yapıyor? Eksi 10'u gösteriyormuş. Şu noktaya baktım. Bu noktanın X değeri kaç? 80. X değeri 80'i gösterirken Z değeri kaç? 30. Z değeri de kaçı gösteriyormuş? 30'u gösteriyormuş. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Bu 0'dan 80'e çıkmış. Yani kaç artmış? 80. O sırada bu da eksi 10'dan 30'a çıkıyor. Yani kaç artıyor? 40. Yani demek ki onun yarısı kadar artıyor. O zaman demek ki Z'deki her değişim X'tekinin yarısı kadar olacak. Bize soru neyi soruyordu? X diyordu 30'u gösterirken diyor. Yani bu değer 30'u gösterirken bu kaç gösterir? 0'dan 30'a çıkıncaya kadar kaç artacak? 30 artacak. Bu 30 artıyorsa bu Z'deki artış onun her zaman yarısı kadar olacaktı. O zaman yarısı olacağı için bu 15 artacak. Ama zaten eksi 10'da, eksi 10'un üzerine bir 15 eklersek burası da ne olacaktır o zaman? 5 olacaktır. Demek ki 30x'i gösterirken Z termometremizde kaçı gösterecektir? 5'i gösterecektir deriz arkadaşlar. Birinci çözüm yolumuz bu şekilde çözebiliriz. İkinci bir yöntemde arkadaşlar benzerliği kullanabilirsiniz. Nasıl yani? Şimdi bu grafik bu şekilde gidiyor ya. X diyor 30'u gösterirken yani bu değer 30 iken işte bu Y değeri kaçı gösterir? Yani bu X 30'u gösterirken şu Y'yi uzatayım, Y grafiğini. Şurada Y'de gözüken değeri soruyor bana. Bana sorduğu şey bu.
Şimdi şuradaki küçük üçgenle şu üçgenle şu üçgen nedir arkadaşlar? Birbirine benzerdir. Açı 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 benzerliği vardır. Benzer olduğu için şöyle düşünün. Burası ne arkadaşlar? Şurası 5. 0 ile 5 arası 5 birim uzunluğunda. Peki burası 5 iken buna karşılık gelen o diğer üçgendeki burası ne kadar? 30. Yani kaç katı? 6 katı. 6 katıysa şu mesafe 10 sa şu mesafe ne olacak? Bunun 6 katı olacak. Yani 60 olacak. O zaman şu uzunluk 60 ise burası 10 sa 60 daha eklersem demek ki burası kaç olacak arkadaşlar? Y. 70 olacak Y termometresinde gözüken değer. Yani 30x 70y'ye eşit. Aynı şeyi burada yapabilirsiniz arkadaşlar. Diyor ki burada ne? X termometresi 30 gösterirken diyor. Buradaki şu Z termometresi kaçı gösterir? Bunu sormuş. Peki burada benzerlik yapacağız ama burada benzerliğimiz biraz daha zor olacak. Şöyle bir benzerlik yapalım arkadaşlar. Şu üçgenle şunu simet şöyle tersi şuraya alalım. Şimdi arkadaşlar burası kaç? Burası 30. Burası ise 30'dan 80'e kadar geldiği için kaç? 50. Dolayısıyla ne olacak? İşte şu değere x dersem 30'un 50 oranı şu mesafenin şu mesafe oranı deyip buradan bulacağız ama bu mesafeyi bulmak biraz daha zor olacak. Çünkü bu değere atıyorum ben bir z değeri versem o zaman işte 30'un 50'ye yani 3'ün 5'e oranımız 3'ün 5'e oranı olacak. 30'un 50 oranı sadeleştirirsek 3 bölü 5 oranı eşittir. İşte bu değeri z dersem z'den eksi 10'a kadar z artı 10 bölü 30'dan z'ye kadar olan da 30 eksi z olacak. İçler dışlar çarpıdan z'yi bulacağız ki bu daha zor. O zaman şu yöntemi kullanmak daha mantıklı olacaktır bu soruda. 8. örneğimiz demiş ki K cisminin sıcaklığı 303 Kelvin, L'nin sıcaklığı 86 Fahrenheit, M'nin sıcaklığı 40 derecedir. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi 3 tane madde vermiş. Bunların sıcaklıklarını vermiş ama farklı termometrede de vermiş. Yani ne yapacağız? Hepsini aynı cinse dönüştürmemiz gerekiyor. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Hepsini ya santigrat dereceye ya hepsini Kelvin'e ya da hepsini Fahrenheit'e. Hepsini sonuçta bir birime dönüştüreceğiz ki kıyaslamamız hangisi daha sıcak hangisi daha soğuk kolay olsun. Santigrat derece olsun, Kelvin olsun, Fahrenheit olsun. Şimdi suyun donma ve kaynama noktası değerlerini biliyor muyuz? Biz biliyoruz. Santigrat derece 0'a 100 gösterirken suyun donma kaynama noktasını Kelvin 273'e 373. Fahrenheit'te kaça kaç? 30'a 212 gösteriyor. 100 artarken 100 artarken burası 180 artıyor. Peki gelelim. Şimdi ben hepsini santigrat dereceye dönüştürmek istiyorum. O zaman M'nin sıcaklığı zaten ne arkadaşlar? M'nin sıcaklığı 40 derece. Peki K'nin sıcaklığı ne kadarmış? K maddesinin sıcaklığı 303'müş. 303 Kelvin arkadaşlar. Kaç santigrat derecedir onu bulmaya çalışıyorum. Yani bu K maddesinin sıcaklığını bulmak istiyorum.
Peki o zaman şöyle düşün. Bu 100 artarken burası da ne yapıyordu? 100 artıyordu. Burası ne yapmış? 303'e çıkmış. Şimdi 273'ten 303'e gelebilmek için ne yapmam lazım? 30 arttırmam lazım. Burası 30 artıyorsa 100'e karşı 100 de o zaman 30'a karşı burası da 30 artacaktır. Yani 303 Kelvin demek ne demektir? Sıfırdaydı zaten. 30'a çıkarsa 30 santigrat derece demektir. Dolayısıyla K'nın sıcaklığı arkadaşlar 30 santigrat derecedir. Peki <clears throat> L maddesi sıcaklığı ise ne kadarmış arkadaşlar? 86 Fahrenheit'miş. Şimdi 86 Fahrenheit acaba kaç Kelvin ediyor? Pardon, kaç santigrat derece ediyor? Çünkü hepsini ben ne yapmak istiyorum? Hepsini santigrat derece cinsine dönüştürmek istiyorum ki hani kıyaslamam kolay olsun. Peki burası tabii ki 86 idi. Onu yazalım. Şimdi burası 180 artarken santigrat derece kaç artıyor arkadaşlar? 100 artıyor. 180'lik artışa karşı 100 artıyor. Peki yani 18 artışa karşı buranın 10 artması gerekiyor. Şimdi 32'den 86'ya gelmesi için ne kadar artması gerekiyor? Ona bir bakalım. 86'dan 32'yi çıkarırsam arkadaşlar ne olacaktır? 54 mi olacaktır? Peki 54 demek ne demektir arkadaşlar? 54 demek 18'e karşı diğer taraf 10 artıyorsa, burası 54 artıyorsa santigrat derece kaç artacaktır? O zaman bu santigrat derecedeki artışı bulabilirim. Hani bu taraf 18 artarken diğer taraf 10 artması lazımdı. Çünkü sadeleştirdiğimiz zaman buradaki Fahrenheit'teki her 18'lik değişime karşı santigrat derece 10 değişiyordu. Bu 54 artıyorsa burası sıfırdan kaç çıkacak? Yani kaç artış gösterecek onu bulacağız. İçler dışlar çarpımı yaparsak ne olur arkadaşlar? 54 çarpı 10 bölü 18 olacak. Peki bunu şöyle yapalım. 2'ye bölelim. Burası 5 olsun. Burası 9 olsun. 54'ü 9'a bölersem arkadaşlar ne olacaktır? 6 olacaktır. 6 kere 5 kaç? 30. Demek ki burası 18 10 artıyorsa 54'e 30 artmış olacaktır arkadaşlar. 30 artarsa zaten sıfırdaydı. Demek ki L'nin sıcaklığı da neymiş? 30 santigrat dereceymiş. Şimdi hepsini santigrat dereceye çevirdiğim için o zaman ne diyebilirim? M'nin sıcaklığı en büyük olacak. K ve L'nin sıcaklıkları eşit olacak. K'nin sıcaklığı L'nin sıcaklığına eşittir. Evet doğru. M'nin sıcaklığı K'nin sıcaklığından fazladır. Evet doğru. M'nin sıcaklığı L'nin sıcaklığından fazladır. Evet bu ifade de bizim için nedir? Doğrudur. Şimdi 60 santigrat derece sıcaklık 30 santigrat derece sıcaklığın iki katı mıdır? Arkadaşlar işte burada eğer değişimden bahsediyorsa sonuçta bilimsel olarak sıcaklığın birimi neydi? Sıcaklığın birimi Kelvin'di. Yani biz her zaman kıyaslamaları neye göre yapmamız lazım? Kelvin ölçeğine göre yapmamız lazım. Kelvin ölçeğine göre yapacağımız için arkadaşlar sıcaklık değişiminde bir sıkıntı yoktur. Niye? Santigrat derece ile Kelvin ikisi de ne kaça kaç değişiyor? %100 değişiyor. Yani suyun donmasını santigrat derece ve Kelvin arasında dönüşüm yapalım. 0'a 100 gösterirken bu da kaça kaç gösteriyordu? 273'e 373 gösteriyordu. Aradaki fark %100'dü. Dolayısıyla mesela bana dese ki 60 derece sıcaklıkla 30 derece sıcaklık arasında 30 derecelik bir fark var derse o zaman buradaki aradaki farkla buradaki aradaki fark eşittir. Çünkü bu 100 artarken bu 100 arttığı için bu ne kadar değişiyorsa bu da o kadar değişiyor.
Onun için bunu aradaki farkı bahsederken santigrat dereceye dönüştürmemize gerek yoktur. Ama 3 katıdır, yarısıdır, 5 katıdır gibi yorumlar yapabilmek için mutlaka ne yapmamız lazım arkadaşlar? Kelvin'e dönüştürmemiz lazım. Dolayısıyla Kelvin'e dönüştürürken de %100 arttığı için 30 santigrat derece demek 273'ün üzerine bir 30 eklersek, çünkü burası 30 artarken burası da 30 artacak. O zaman bu ne demektir? 303 Kelvin demektir. 60 santigrat derece sıcaklık ne olacak? Burası 60 artarken bu da 60 artacak çünkü değişimler aynıydı. Ama 273'ün üzerine bir 60 daha eklersem o zaman burası da ne olacaktır? 333 Kelvin olacaktır. Yani bilimsel olarak ne demek istiyor soru? Şunu diyor. 303 Kelvin, 333 Kelvin, 303 Kelvin'in 2 katı mıdır? Hayır, 2 katı değildir. İşte burada katı olarak kıyaslama yaparken mutlaka ne yapmak lazım? Kelvin cinsine dönüştürmek lazım. Kıyaslamaları ona göre yapacağız. Ama değişim deseydi, aradaki fark deseydi, sıcaklık farkı deseydi o zaman bir sıkıntı yoktu. İkisinde de değişimler aynı olacağı için santigrat derece ile Kelvin arasında orada bir sıkıntı ne yapmayacağız? Yaşamayacağız. Ama o değişimi mesela Fahrenheit cinsinden söyleseydi orada gene bir sıkıntımız vardı. Yani bana deseydi ki 30 Fahrenheit ile 10 Fahrenheit arasında 20 derecelik bir fark vardır. Yine yanlış. Niye? Yine Kelvin'e dönüştürmek lazım. Bu sefer buradaki hani Fahrenheit'teki 18'lik değişime karşı Kelvin 10 değişiyordu. O zaman bu sefer o değişimi de Fahrenheit'te ne yapamayız? Yapamayız. Yani mutlaka kıyaslama yaparken, fark yaparken her zaman ne yapmamız lazım? Kelvin ölçeğine dönüştürmemiz lazım. Çünkü sıcaklığın bilimsel olarak bütün dünyaca kabul gören sıcaklık birimi nedir? Kelvin'dir. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde de sorularımızı çözeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.